Elazığ'da kuraklık nedeniyle suların çekildiği Keban Baraj Gölü kıyısında şeker pancarı eken vatandaşlar pancarın hasadına başladı.
Elazığ'da Keban Baraj Gölü kıyısında bulunan Çağlar Köyü'nde kuraklık nedeniyle sular çekildi. Suların çekilmesiyle vatandaşlar bölgeye şeker pancarı ekti.
Baraj kuraktan dolayı Keban Baraj'ın suyu çekilmesi üç kilometreye yakın bir su çekilme oldu. Ondan dolayı da biz de burada bu araziyi değerlendirdik.
Sabahın erken saatlerinden itibaren çiftçiler tarlalarda modern tarım teknikleriyle pancar sökümünü yaparak traktörlerle fabrikaya götürdü. elli dönüm pancar ektiğini aktaran çiftçilerden Celal Bozkurt, bu yıl kuraklıktan dolayı verimin düştüğünü ifade etti.
yüzde otuz verim kaybı var kuraktan dolayı. Yani memnunuz. E, Pancarımız güzel. Kuraktan olduğu halde de yine de iyidir. üç yüz otuz altıdan verdik pancarı. Bu sene devletin verdiği rayiç fiyatı dört yüz yirmi lira.
Elazığ Şeker Fabrikası Bölge Mühendisi Hanifi Alıcı ise Diyarbakır, Tunceli ve Elazığ'da pancar ekimlerinin olduğunu, yüz kırk bin ton pancar beklentisi olduğunu söyledi.
İşte kırk iki bin dönüm civarında bir ekimimiz var fabrika olarak. üç ilde Diyarbakır, Tunceli ve Elazığ sahalarında. Yaklaşık yüz kırk bin ton e, çiftçimize bedeli ödenen bir pancar bekliyoruz.
Alıcı çiftçinin belirlenen alış fiyatından memnun olduğunu dile getirdi.
Geçen yıl on altı polar dediğimiz polar üzerinden taban fiyat üç yüz otuz altı T L idi. yüzde yirmi beş hükümetin verdiği fiyatla birlikte bu dört yüz yirmi lira oldu. Çiftçilerimiz genel olarak memnunlar bu fiyattan. Yani verimlerde kurak olmasına rağmen yine kur-, çiftçimizi kurtaracak şekilde, e, iyi gidiyor şimdilik. Umarız kazasız belasız bir pa-, sezon geçiririz.